Çok iddialı.
Hmm.
Aa.
Aynı sayfa.
Aynı sayfa.
Aynı sayfayı açtım. Yani kendi bulduğum kelimenin aynı sayfasını.
Yapıyoruz onu.
Değiştir istiyorsan.
Yapıyoruz onu. Yapıyoruz onu, bazen yapıyoruz.
Nasıl böyle bir şey denk gelebilir? Bir dilek dileyim mi?
Bütün sayfalar aynı aslında.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Bu bir işaret olabilir mi?
<laughs> Kesinlikle dilek dilemen lazım.
Bir dakika önce bir dilek dileyim.
Evet.
<laughs> İdiopati.
İdiopati.
Evet. Geldi mi bu yoksa daha önce?
Bu hiç yabancı değil.
Yok.
Yok, gelmedi.
Gelmedi mi? Peki, okey.
Direkt sözlük anlamını yazdım.
Teşekkürler Ezgi. Yani bu kelimeyi seçtiğin için.
Evet. Direkt yazdım yani.
Benim amcam idiopattı.
Ama
Oradan biliyorum ne anlama geldiğini.
Anlıyorum.
Ya.
A şıkkı. Kedilerin arasında aptalca hareket edenlere verilen isim.
İdiopati. Ya şunlar iyi de şu idiopati ya. Yani bu anlamda. Yani.
Böyle güldüklerimiz lap lap da doğru çıktı ama.
Evet.
Evet.
Hatırlatırım. Zeka geriliği. B. C şıkkı. Zeka seviyesi düşük olan evcil hayvanları inceleyen mutfak sanatı. <laughs> Buraya kadar iyiydi. Bilim dalı falan. D şıkkı. Kapan duygu.
Ne duygu?
Kapan duygu.
Kapan duygu.
E şıkkı. Aklı kıt kedi.
ya bu kedi
Herkes kedi ve salaklıktan yola çıkarak.
Aklı kıt.
de.
Abi ben de duyguyu kapatacağım yani.
Duygular kapatılsın.
<laughs> Hepiniz bilmişsiniz.
<laughs> Ya, yani bak burada kediye gitmiş ya herkes.
Herkes çünkü. Evet ya, onun
Yani
Yani bu senin
Değil mi?
aracılığıyla oldu.
Bir pati dedi diye
şanssızlığın.
şanssızlığı.
ya. Pati dedi diye mi?
Evet. Evet.
Evet.